Dikey süpürge almayı düşünüyor ama hangi modeli seçeceğinize karar veremiyor musunuz? Bugün Philips 9000 serisi ve 8000 serisi Aqua Plus modellerini tüm detaylarıyla karşılaştırıyoruz. Tasarım ve kullanım kolaylığı. Hangi model daha ergonomik? Performans ve çekim gücü. Hangisi daha güçlü bir temizlik sunuyor? Islak en kuru temizlik karşılaştırması. Mop özelliği gerçekten fark yaratıyor mu? Pil ömrü ve kullanım süresi. 80 dakikaya kadar çalışma süresi yeterli mi? Kendi kendini temizleme özelliği 9000 serisi gerçekten fark yaratıyor mu? Kullanıcı yorumları ve deneyimler. Hangisi kullanıcılar tarafından daha çok tercih ediliyor? Fiyat ve performans değerlendirmesi. Fiyatına göre hangisi daha mantıklı bir seçenek? Tüm bu soruların cevapları için videoyu sonuna kadar izleyin. Hadi başlayalım. Temizlik özellikleri Philips 9000 serisi. Islak ve kuru temizlik yapabilir. Hem süpürme hem de mop özelliği var. Kendi kendini temizleme sistemi sayesinde mop başlığı otomatik olarak temizleniyor. Power Cyclone 12 teknolojisiyle daha yüksek emiş gücü sunuyor. Özel aqua başlık ile tek geçişte hem süpürme hem silme yapabiliyor. Philips 8000 serisi kuru ve moplu temizlik sunuyor. Akıllı aqua başlık ile su miktarını zemin tipine göre otomatik ayarlıyor. Toz algılama sensörü ile en kirli bölgeleri tespit edip daha yoğun temizlik yapabiliyor. Yüksek emiş gücüyle halı ve sert zeminlerde etkili. Sonuç, 9000 serisi kendi kendini temizleme sistemi ve ıslak kuru süpürme özelliğiyle öne çıkarken 8000 serisi daha akıllı su kontrolü ve toz algılama sensörüyle dikkat çekiyor. Kullanım kolaylığı, Philips 9000 serisi. Kendi kendini temizleme özelliği ile bakım derdi minimuma iniyor. Islak ve kuru temizlikte geçiş yapabilme avantajı var. Daha büyük toz haznesi sayesinde sık sık boşaltma gerekmiyor. Philips 8000 serisi, daha hafif yapısıyla kullanımı daha rahat. Ergonomik tasarımı sayesinde uzun süre yorulmadan süpürme imkanı sunuyor. Sonuç, 8000 serisi hafifliği ve ergonomik tasarımıyla kullanım kolaylığı sağlarken 9000 serisi otomatik temizlik özelliği ile daha az bakım gerektiriyor. Batarya ve çalışma süresi. Philips 9000 serisi 70 dakika çalışma süresi, Philips 8000 serisi 80 dakika çalışma süresi. Sonuç, 8000 serisi 10 dakika daha fazla pil süresi sunuyor. Fiyat karşılaştırması Philips 9000 serisi. Daha yüksek fiyatlı ancak kendi kendini temizleme ve ıslak kuru temizlik özellikleriyle premium bir deneyim sunuyor. Philips 8000 serisi daha uygun fiyatlı ancak ıslak kuru temizleme yerine yalnızca mop ve süpürme yapabiliyor.
Sonuç: Bütçenize bağlı olarak seçim yapabilirsiniz. 9000 serisi premium özellikler sunarken 8000 serisi daha uygun fiyatlı bir alternatif. Kullanıcı yorumları ve püf noktaları artıları ve kullanıcıların en beğendiği özellikler. Philips 9000 serisi. Kendi kendini temizleme özelliği büyük kolaylık sağlıyor, mop temizliğiyle uğraşmak gerekmiyor. Islak ve kuru süpürme bir arada olduğu için ek bir temizlik işlemine gerek kalmıyor. Yüksek emiş gücü halılarda bile güçlü performans sunuyor. Philips 8000 serisi hafif ve kullanımı çok rahat, özellikle büyük evlerde süpürgeyi taşımak kolay. Akıllı su kontrolü fazla ıslaklık olmadan ideal temizlik sağlıyor. Toz algılama sensörü daha kirli alanları belirleyip temizlik yoğunluğunu otomatik artırıyor. Eksileri and kullanıcıların şikayet ettiği noktalar. Philips 9000 serisi. Daha ağır olduğu için uzun süre kullanımda biraz yorucu olabiliyor. Fiyatı oldukça yüksek, premium özellikler sunduğu için bütçeyi zorlayabilir. Philips 8000 serisi mop bezini elle temizlemek gerekiyor. 9000 serisindeki gibi otomatik temizleme özelliği yok. Sert zeminlerde etkili ama halılarda performansı biraz daha düşük kalabiliyor. Püf noktaları, kullanıcıların tavsiyeleri 9000 serisi kullananlar kendi kendini temizleme modunu her kullanımdan sonra çalıştırmayı öneriyor, böylece mop daha uzun ömürlü oluyor. 8000 serisi kullanıcıları suyun fazla gitmemesi için en düşük ayarda kullanmayı tavsiye ediyor. Aksi takdirde parke gibi yüzeylerde fazla nem kalabiliyor. Her iki modelde de filtrelerin düzenli temizlenmesi süpürge performansını ciddi şekilde artırıyor. Sonuç, hangisi alınmalı? Derinlemesine temizlik ve bakım kolaylığı istiyorsanız Philips 9000 serisi tercih edilebilir. Daha hafif, ergonomik ve uzun pil süresi olan bir model arıyorsanız Philips 8000 serisi daha mantıklı bir seçim olabilir. Kullanıcı memnuniyeti yüksek, tercih edilen süpürgelerden hangisini alacağınıza karar vermek için diğer karşılaştırmalı videolarımıza bakabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.